Herkese merhaba arkadaşlar. Tam sezonunda sizlerle birlikte çıtır çıtır bamya kızartması yapalım istiyorum. Kilosunu altmış T L'den aldığım bamyaları yapacağız bugün. Eğer siz daha uyguna alıyorsanız mutlaka yorum kısmına bunu belirtin. Baş kısımlarını bamyamın güzelce soyduktan sonra kaynar suda üç dört dakika güzelce kaynatıyorum. Hemen tabağıma alacağım. Ardından görüyorsunuz buzlu suya aldım. Bamyamın boyutları yemeklik bamyadan farklı. Lütfen bu kısma dikkat edin. Hemen sularının süzülmesini istiyorum. Süzgece aldıktan sonra un, yumurtalı baharatlı karışım ve en son mısır unu. Baharat olarak içerisinde tuz, karabiber, kırmızı biber kullandım. Ardından hemen mısır ununa buluyorum. Unutmayın. Hepsini hazırladım artık. Kızartma zamanı. Yanına da güzel bir sarımsaklı yoğurt hazırladım. Enfes lezzet, harika. Afiyet olsun.